Fostimon ilacının hazırlanması ve uygulanması. İlacınızı hazırlarken reçetenizde yazılan doz kadar hazırlamanız gerekir. Örnek veriyorum. Bir toz bir suyu nasıl hazırlarız? Öncelikle bir kutuyu alırız. Kutunun içini açtığınızda içinden iki adet cam şişe çıkar. Bu cam şişelerden birinde su vardır, birinde toz vardır. İlaç her zaman tozun içindedir. Su çözücü bir maddedir. O yüzden kendinize suyu çekerek sadece su yapmayın, hiçbir şey yapmamış olursunuz. Tozlu suyu her zaman karıştıracağız. Öncelikle su olan cam şişenin üzerinde bir nokta olur. O noktanın size dönük olması gerekir. Eğer üstte su var ise şu hareketi yaparak üstteki suyu aşağı doğru indirebilirsiniz. Eczacının size vereceği enjektörümüzü alıyoruz. Enjektörümüzü açıyoruz. İçinden çıkan enjektör ve iğne ucunu bu şekilde oturtuyoruz. Daha sonra kabını da kullanabilirsiniz. Suyumuzu geri alıyoruz ve üstündeki nokta size bakıyor demiştim. Kapağını, kabını kullanarak bunu arkaya doğru kırabilirsiniz. Baş kısmını. Hazırladığımız enjektörün kapağını çıkarıyorsunuz, iğne ucunu. Kırdığımız ampulün içine iğne ucunu batırıyorsunuz. Enjektöre suyun tamamını çekiyorsunuz. Toz olan cam şişenin üzerinde renkli kapak olur. O kapağı çıkardıktan sonra gri kısımdan iğne ucunun tamamını batırıyorsunuz. Ve suyun tamamını cam şişenin içine boşaltıyorsunuz. Eğer hepsi homojen şekilde karışmaz ise bu şekilde döndürebilirsiniz. Daha sonra karışan homojen sıvı karışımı enjektöre geri çekiyorsunuz. Büyük iğne ucuyla kendinize yapamazsınız. Küçük iğne ucunu takmanız gerekir. Öncelikle büyük iğne ucunu çıkarıyoruz ve çöpe atıyoruz. Küçük kahverengi insülin iğne ucunu açıyoruz. Bu şekilde enjektörün ucunu oturtuyoruz. İçinde hava var ise çıkarabilirsiniz. Yalnız dikkatli olun, havayı çıkarırken ilacı dışarıya ittirmeyin. Havasını çıkardıktan sonra ilacımız hazırdır. Eğer reçetenizde iki toz bir su yazıyor ise, örnek veriyorum. Bir toz bir suyu az önce enjektörümüze çekmiştik. Yeni kutunun içinden sadece tozu alıyoruz. Renkli kapağı çıkardıktan sonra yine gri kısımdan iğne ucunu batırıyoruz. Toz su karışımını ikinci toza veriyoruz. Yine tamamı karıştıktan sonra karışan homojen sıvı karışımı enjektörümüze geri çekiyoruz.
Ve kendinize yaparken büyük iğne ucunu çıkarıyoruz. Küçük kahverengi insülin iğne ucunu aynı şekilde takıp havasını çıkarıyoruz. Hazırladığımız ilacımızı kendimize uygularken göbek çevresinden öncelikle göbek deliği başlangıç noktasıdır. iki üç parmak sağ dış kısım, sol dış kısım veya aşağısı enjeksiyon yerlerimizdir U şeklinde. Göbeğin üstünü kesinlikle kullanmıyoruz. Öncelikle alkollü mendilimizi alıyoruz. Göbeğimizi ölçtüğümüz şekilde dairesel hareketle içten dışa doğru tek bir seferde siliyoruz. Biraz kurumasını bekleyebilirsiniz. Daha sonra enjektörümüzü alıyoruz. Koruyucu kapağını çıkarıyoruz. Göbeğimizin yağlı dokusunu kavruyoruz. İğneyi dik bir şekilde sonuna kadar batırıyoruz. İğnenin tamamı girdikten sonra ilacı yavaşça pistonu ittirerek uyguluyorsunuz. İlacın tamamı uygulandığında birkaç saniye bekleyin. Elinizi göbeğinizden çekin. Gaz bezi alarak iğne ucunu çıkarın. Enjektörü ve iğne ucunu çöpe atabilirsiniz.